Merhaba, kolay gelsin.
Stok olarak kullanılıyor.
O yer
Olmuyor.
Pirinç pilavını böyle dışarıda bırakmıyoruz. Tanju.
Ver.
İmha edeceğiz burayı ve gerekli yaptırımı uygulayacağız yani.
Çek, biz de çekelim.
Keçi mi var orada?
Soğutması uygun olmaksızın siz bu tavuğu bu şekilde mesela koyamazsınız.
Geçen geldiğimizde de var. Bir bakabilecek misin?
Yani üzeri açık, bakın üzeri açık kalmaması lazım. Bu etlerinizin, tavuklarınızın.
Bir şeyimiz olmuyor ki, tavuklar günlük geliyor. Biz onu buzluğa koyup Ya zaten en güzeli, en güzeli günlük almak.
Hayır, son tüketimde bir sıkıntınız yok ama muhafazanızda sıkıntı.
Bunları mı poşetleyeceğiz?
Bunun renginde bakın değişiklik var. Şu poşetlerin hepsini bir poşet getirir misin şimdi?
Onları poşet. Bir tane büyük poşet getiriver. Manavın varsa poşeti büyük.
Mesela şu şekilde bir muhafaza şekli olmaz. Tamam.
Neymiş o? İnce mi?
Bakın donuk hiçbir ürün e, dip frizde uygun muhafaza edildiği takdirde hiçbir şekilde renk değişimi gözlemlenmez. Bunda koku olmaksızın renk değişimi varsa bizler bu ürünü almak zorundayız.
Dolabı tamamen bir temizliyoruz. O kanı akıtıyoruz.
Şimdi şu tavukları atıyorsun. Siz bir durum şu anda.
Ama hijyen yönünden uygun değilsiniz. Şimdi bütün işletmelerdeki alışkanlıkları yok edeceğiz artık. Hazırlandığına dair veya donuk ürününüzün bir gün öncesinden soğutma dolabı veya
İyi iyi.
bunların fatura makbuzları olacak. Yukarıda bakacağız onlara.
O abi ne sen nereden geldin?
sekiz Mart.
Sen buraya bak. Neresi?
Şey olmuş işte.
Çay bu şu an çay şey değil ki. Bu çöp.
Hayır, şu, şu kalıntılar kirlilik kalıntıları abi.
Çay mı bunlar?
Şimdi
Yavaşça gidecek amirim bu.
Nereye?
nereye?
Onları he, hayvanlara veriyoruz onları.
Ha, atacağım.
O yüzden şimdi böyle durunca.
Sıfıra sıfır. Bunları bir tane daha streç yapın. Yırt. Amirim yirmi dokuz, yirmi yedi burada da işlem yapacaklar.
Mayonezi kendin yapıyorsan o riskli bir iş. Hazır alsan.
Tamam, poşetin içerisine koyun, olur mu?
O zaman poşetin içerisinde.
Tamam.
Gel abi.
Tabii tabii. Doğru. Gö- o, kö- o kötü görüntü görünmez.
Bundan sonra poşet. Bir de
Tamam. Şimdi bunu konteynere atıyorsun.
mesela bu tamam.
Döktüreceğiz ya şimdi.
Yerinde imha diyorum. Yani olanlar sıkıntı yok. Onları söylüyorum.